Da duyarız.
Bakan tekrardan beş bin dört yüz gibi bir ifade kullanmış e, Nalan Hanım. E, ama bir yandan da doksan dokuz öncesi iki şart verilecek diyor. Yani burada bir çelişki var. E, izleyenlerin de kafası karışıyor.
Aynen, hatta beş bin dört yüzü duyunca ben acaba hani yine mi bir dil sürçmesi mi diye düşündüm. Fakat gerçekten beş bin ve beş bin dört yüz yirmi bir, yirmi yıl ve yirmi beş yıl olarak kullanıyor. Ama bizim S G K sisteminde beş bin diye, beş bin dört yüz diye bir prim gün sayısı görünmüyor.
beş bin.
Bunu S G K uzmanlarımız da doğruladılar. Hani biz mi yanlış biliyoruz acaba demiştim. E, fakat bu beş bin dört yüz günle ilgili inanın e, benim de <laughs> kafam karışık. Bunları e, Çetin Hocam'la veya Emin Hocam'la görüşme imkanımız da olmadı. Biliyorsunuz e, televizyonları kapatıp yayına bağlandık.
E, olacak, olacak. Onu da duyuralım. E, Çetin Bey de bir on dakika sonra bağlanacak. E, onunla da konuşacağız.
Ay, çok güzel.
Öncelikle sizinle bu e, hani genel konuları konuşmak istedim. E, yayın arasında Çetin Bey'le de konuştum. İzleyenlerimizle e, söyleyeceğim. Teknik konuyla alakalı Çetin Bey'e soracağım birkaç çok önemli konu var. Yani bu beş bin dört yüz konusu yine kafaları karıştırdı.
Evet.
E, nereden çıktı, neden oluyor? beş bin dört yüz demedi ki diyenler var, beş bin dört yüz yazanlar var. Yani bir karışıklık yine e, ortalığı götürüyor yani e, değerli izleyenler. Kaçırmış olanlarınız olabilir. Ama burada bakanın söylediği ifade önemli. doksan dokuz önceki şartlar neyse o uygulanacak diyor. Yani bunu doksan dokuz önceki şartlar da belli yani.
Yani ve kesinlikle diyor, kesinlikle onlar uygulanacak diyor. doksan dokuz öncesi şartlar kesinlikle uygulanacak diyor.
Peki bir problem yok. Yani burada e, bir problem yok. Evet, ben de beş bin dört yüz dedi diyen var, beş bin dedi diyen var. Valla benim de kafamı karıştırdı izleyenler. Ben tekrar yayını da o sırada
Yok, beş bin ile beş bin dört yüz çünkü ben geri alıp alıp dinledim tekrar tekrar Murat Bey.
beş bin ile beş bin dört yüz mü dedi?
Ben mi yanlış duyuyorum diye. Evet, beş bin ve beş bin dört yüz dedi.
Tamam, sonuçta beş bini söyledi ama yine.
Evet, beş bini söyledi. Ama beş bin dört yüz ne?
Hat-
O kısmını <laughs> inanın anlamadım.
Bunun aynı açıklamasını şeyde de yapmıştı hatırlarsanız. Komisyonda da yapmıştı. Kadınlar için beş bin, erkekler için beş bin, beş bin dört yüz ifadesini kullanmıştı.
Evet.
Zaten beş bin okey ama beş bin dört yüz ne için açıkladığını şu an kimse bilmiyor.
Yani, yani aynen öyle.
beş bin dört yüz muhtemelen kısmi emeklilik Nalan Hanım ya. Böyle bir şey sanırım.
Ya kısmi emeklilik de var zaten beş bin dört yüz ama acaba hani bu E Y T'nin içine de hani prim günlerini doldurmayanlar, e, emekli, e, emekli sandığı ve Bağkur için beş bin dört yüz kısmi emeklilik şartları.
Ya da Bağkur için mi söylüyor?
Ama hani prim günlerini tamamlayamayanlar için de bir beş bin dört yüz gibi bir prim mi eklenecek acaba buraya? Şimdi benim aklıma hani dinlerken bir de o geldi. Normal şartlarımızı biz tamamladık. Bir de biliyorsunuz ki prim eksiği olan arkadaşlarımız da var bizim. Özellikle Bağkur gibi, e, bir kesimde prim eksiklerimiz var. Veya e, Emekli sandığında çalışan arkadaşlarımız için e, ara vermiş olanlar var, şey var. Onlarda da bir prim eksiği söz konusu.
Çet
Acaba hani bunları kastederek öyle bir beş bin dört yüzünü de dolduran gibi bir şey olabilir mi? Yani inanın S G K bilgim yok biliyorsunuz ki.
ya ya yani evet evet yani ya mesela bir tane yorum gördüm.
Sadece ben yorum yapıyorum.
Biz de canlı dinledik. Yaş kırk dokuz dedi. Yani o yaş ortalamasından be- bahsetti.
Yaş ortalamasından bahsetti.
Ee, değerli izleyenler, yani şimdi bunu ya burada bir şey var. Şu an çok aceleyle yayın yapıyoruz. Ee, ama emin olun hani yanlış da bilgi vermemeye çalışıyoruz. Fakat hani böyle yanlış bilgiler dağılmadan önce de direkt olarak ifade etmeye gayret gösteriyoruz. Bu beş bin ile beş bin dört yüz konusunu soracağım. Ee, tekrar Çetin Bey bağlanınca soracağım. Ama yani bunu zaten komisyonda da açıkladı. Ee, burada ben beş bin ile ilgili bir problem olacağını pek zannetmiyorum. Hala kritik nokta bence yaş. Yani bu prim konusunu çok fazla e, bir problem olarak görmüyorum. Çünkü bakan daha önce beş bin ve beş bin dört yüz dedi. Ama o kafasında artık hangi çalışmayla ilgili konuşuyor, ne yapıyor bilmiyoruz. E şimdi borç, bak, borçlanma sorusu soruldu. İzlediniz. Borçlanma yok dedi önce. Herkes şey zannetmedi mi? Yani a askerlik borçlanması olmayacak galiba <laughs> denildi. Ama sonra mesela bunu açıkladı.
Aynen.
Yani muhtemelen bu beş bin konusunda da bir e, durum var. Değerli izleyenler, e, bu durumu tekrar tekrar açıklat-, açıklayalım. Şimdi e, Nalan Hanım, birkaç konumuz daha var. Onları da size sormak istiyorum. Bugün evet yine önemli bir yayın konuşacağız. Cumhurbaşkanı karar verecek dedi. Ve şöyle söyledi. Bu kısım önemli. Bu bir siyasi karar dedi. Ee, yaşların hiçbirini konuşmadık. Yani yaş konusu konusunda karar verilmedi dedi. Bu bir siyasi karar dedi. Cumhurbaşkanı karar verecek dedi. Bitmemiş olan tablo tam... Yani burada iş tamamen artık kabine toplantısında. Yani evet, siz daha önce çok kez görüşmeler yaptınız. AK Partili isimlerle görüştünüz. Ee, onların onlardan yaşın olmadığını e, ifade ettiniz. Onlar size bu şekilde ifadelerde kullandı. Siz de yayınlara katılıp yaşın olmadığını sürekli olarak ifade ettiniz. Tabii bu sizin kendi kendinize sunduğunuz bir fikriniz değildi. Siz de sonuç olarak AK Parti Grup Başkan Vekili ve M H P Grup Başkan Vekilini referans alarak yayınlarda bunları açıkladınız.
Kesinlikle.
Ama ben buradaki açıklamaya baktığım zaman, ben buradaki açıklamaya baktığım zaman bütün bu konuşmaların yanı sıra kabine toplantısı günü Cumhurbaşkanı'nın önüne rapor sunulacak ve Cumhurbaşkanı karar verecek burada.
Aynen öyle.
Yaş var mı yok mu? Yani genel kanı yaşın olmayacağı yönünde evet, ama son karar yine Cumhurbaşkanı'na kalmış gibi görünüyor. Bakan zaten kendisi e, açık açık ifade ediyor.
Ya Orada yapmış olduğu açıklamadaki siyasi karar kısmı çok önemli Murat Bey. Orada siyasi karar e, derken de zaten e, herhangi bir yaş olayının gelmeyeceğini anlayabiliyoruz. Çünkü orada e, kelimeyi kullanırken de üstüne basa basa söylüyor. Yani bu bir siyasi karardır diye e, belirterek söylüyor.
Ya si-
O sebeple de e, gerçekten e, yaş olayının
siyasi siyasi karar nedir? Bir siyasi karar nedir e, diye kısaca açacak olursak siyasi karar şey yani <laughs> e, seçim, Cumhurbaşkanlığı makamı, e, yani bunu bunu daha da açık açık yine yarın konuşuruz ama bu bir siyasi karar.
yani
Bunu artık net olarak herkesin anlaması gerekiyor sanırım. E, durum bu.
kesinlikle.
Yani Cumhurbaşkanı burada karar verecek. E, böyle bir durum. Neyse bunları yarın konuşacağız. Ben yarın size <laughs> ha, düzeltiyorum. Yarın cumartesi ama muhtemelen yayınımız olur. Ben anlatacağım sizlere bunları değerli izleyenler. Şimdi konumuzu çok bölmeyelim. Evet buyurun.
Yani o sebeple e, pazartesi günü gerçekten e, bizler için tarihi bir gün olacak neredeyse. E, geçenlerde beklediğimiz bir şey vardı biliyorsunuz, kabine toplantısı sonunda açıklanacak açıklanacak e, reytingleri yüzünden hepimiz televizyon ekranlarına kilitlenmiştik.
Olmadı.
Evet, o gün sanırım pazartesi günü olacak. Pazartesi de aynı heyecanla biz o e, Cumhurbaşkanımızın konuşmasını hep birlikte yine dinleyeceğiz. Ve inşallah o gün artık e, tüm açıklamasıyla, gerçekliğiyle aynı sözleşmeli personeli nasıl tane tane anlattıysa Cumhurbaşkanımız, E Y T açıklamasında o şekilde tane tane yapacağına inanıyorum.
E, tane tanenin içerisinde yaşla ilgili bir beklentiniz var mı peki? Yani burada yaş kararı yaş kararı verilecek mi sizce yoksa e, diğer döneme mi kalacak?
Yok.
E, yani çünkü bakan şunu da söyledi. Ya ha bir hafta önce ha bir hafta sonra ne fark eder? Önemli olan sağlıklı çıkması dedi. E, teknik kısımların bitmediğini de ifade etti. Yani burada yani Nalan Hanım açıkça şunu sormak istiyorum. Siz de sürekli görüşüyorsunuz. Şu an neden bu kadar beklendi? Yani ne yetişmiyor? Gerçekten e, insanlar biraz bunu anlayamıyor. Ve e, ister istemez hani kafalar karışık, biz oyalanıyor muyuz diye düşünen çok fazla bir kesim var ister istemez. Size de zaten soruyorlardır.
Kesinlikle. Ben zaten e, bakanı dinlerken bir yandan Messenger'dan, D M'lerden, WhatsApp'tan <coughs> durmadan <coughs> pardon, durmadan yazışmalar başlamıştı. E, ben hiçbirini okumadan e, direkt yayına bağlandım.
Arkadaşlarımızın e, paniği gittikçe artıyor. Ve hani şey olur ya, e, çok fazla heyecanla beklersiniz, beklersiniz, beklersiniz ve sonunda e, güzel bir olay gerçekleştikten sonra da şöyle bir rahatlama olur. İnşallah biz yılbaşına öyle <laughs> öyle gir, gireceğiz diye düşünüyorum ben. E, şeyde de e, Cumhurbaşkanı, aman pardon, bakanlıkta süren çalışmalarda da e, bu yurt dışından gelen e, taleplerin e, olmadığını söyledi. Onların oyaladığını söyledi ve e, kayıp olan dosyalar diye hatta e, bir gazete haberlerinden falan da bahsetti biliyorsunuz. Çünkü bizler de gerçekten e, çok fazla yerde çalışmış arkadaşlarımız var. S S K'da başlamış, Bağkur'a geçmiş, Bağkur'da dükkanını kapatmış, yeniden S S K'lı bir işe girmiş. Bu tarz birleştirmelerin yapılmasının vakit aldığını e, söylüyor ısrarla. <clears throat> Ben de bir yayında da anlatmıştım bunu. E, ben birebir yaşadığım için doğru olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kendim yaşadım, birebir yaşadım. Ee, gerçekten bizim S G K kurumlarında büyük bir laçkalık var. Ee, dijital ortamın olmamasından, işte bizim dosya dosya e, çıkarılıp bunların dijital sisteme aktarılmasından kaynaklanmış, yoksa bugüne kadar gelmiş olan aksaklıklar olabilir. Yani bu konularda e, doğru olabileceğini düşünüyorum. Asla hani kimseyi korumak veya kimseden taraf konuşmak gibi bir amacım yok. Ben birebir bunları yaşadığım için e, siz de arkadaşlarıma da buradan bunu söylemek istiyorum. Onun dışında da zaten baştan beri biliyorsunuz biz e, hiçbir taraf değiliz. Biz ne AK Partiliyiz, ne M H P'liyiz, ne C H P'liyiz. Biz sadece E Y T'liyiz. Hep bunu söyledik zaten baştan beri de. O sebeple de arkadaşlarımızın içi rahat olsun. Artık sonuna geldik. Bakın adım adım da e, her seferinde güzel haberler al- alıyoruz. Her konuşmada e, bir tık daha iyiye gidiyor. En son e, nokta atışını da Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapacağını hepimiz zaten tahmin ediyorduk. Yani böyle bir müjdeyi e, Cumhurbaşkanımız dururken e, Sayın Bakan'ın söylemesi de gerçekten hiç beklediğimiz bir konu değildi. O bakımdan da e, pazartesi günü için ben gerçekten e, bu açıklamanın artık yapılacağını düşünüyorum.
Peki şeyi nasıl